Herkese İndeks Akademi stüdyolarından tekrardan merhabalar. Yeni konumuzdayız. Yeni bir serüvene başlıyoruz. Bu serüvende aslında yeni göreceğimiz konu asal sayılar. Asal sayılar dediğimiz sayılar aslında bizim için kurallı olmayan ama aslında kendi tanımını belirten şeylerden bir tanesidir. Gel asal sayı ne demek onu öncelikle bir görelim. Asal sayılar bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara verdiğimiz aslında isimdir. Yani diyor ki sana asal bir sayı verildiyse bu sayı bir ve kendisinden başka herhangi bir sayıya ne yapamaz? Bölünemez diyoruz. Şimdi sana verilen burada farklı maddeler verdik. Bu maddelerde senden bir şeye dikkat etmeni isteyeceğiz. Neye dikkat edeceksin? Gel beraber bakalım. Diyor ki en küçük asal sayı. Şimdi normalde bir aklına geliyor olabilir ama bir asal bir sayı değildir. O yüzden bize en küçük asal sayı dediğinde bu sayının ne olduğunu söyleyeceksin? iki sayısı. Bak buradaki tüm kurallar aslında iki ile ilgili olacak. Gel dikkat et. Şimdi sana verilen çift olan tek asal sayı dediğimiz şey diğer çift sayılar dört mesela örnek veriyorum. dörde, ikiye ve bire bölünür. Aslında tüm çift sayılar ikiye bölündüğünden bunlar asal olma şartını engeller. Ama iki dediğimiz sayı çift olan tek asal sayıymış. O zaman iki sayısı neymiş? Çift olan tek asal sayı diyoruz. Geldik üçüncü bir maddeye. Üçüncü madde diyor ki iki asal sayının çarpımı çift ise bu sayılardan biri, bak çift ise diyoruz değil mi? Çiftlik varsa ne var burada? iki var diyeceğiz. Yani iki asal sayının çarpımı çift ise bu sayılardan biri kesinlikle ikidir. Ona dikkat et. Geldik son madde. Son madde ne diyor sana? Diyor ki iki asal sayının toplamı tek ise bu sayılardan biri nedir aslında verilen ifadede? Yine buranın istisnai durumu olan nedir? ikidir. Peki asal sayılar nedir hocam diyorsan gel birkaç tane asal sayıdan da bahsetmiş olalım. Mesela asal sayı dediğin sayı şu olabilir. iki dediğin şey bir asal sayıdır. Mesela üç bir asal sayıdır. beş bir asal sayıdır. Sanki böyle iki, üç, beş, işte yedi bir asal sayıdır. Ama dokuz da asalmış gibi gözükebilir. Çünkü böyle gidiyoruz ya hani düzenliymiş gibi. Hayır, herhangi bir düzen yok burada. dokuz asal bir sayı değil. Neden? Çünkü dokuz hem dokuza hem üçe hem de neye bölünüyor? bire. Ama asal sayı olma şartı neydi? Sadece bir ve kendisinden başka bir şeye bölünmeyecek diyorduk. O zaman iki, üç, beş, yedi, e dokuzu diyemiyorum. Bir sonraki asal aslında ne oldu? on bir oldu. Burası böyle devam edebilir diyoruz. Herhangi bir sınırlaması da yoktur diyeceksin. Şimdi asal sayıdaki istisnai durumu gördün. iki, asal sayının ne olduğunu anladın. Şimdi gel buranın sorularını görelim. Sorularda kullanacağın ifadeler neler? Bak bu verdiğimiz maddelere lütfen dikkat et. Bu verdiğim maddeler sana verilen sorulardaki aslında istisnai yollardan başlayarak burada çözümler üretmeni sağlayacak. O yüzden dikkat edeceksin. Gel soruya bakalım. Soru bize ne diyor?
Diyor ki A ve B asal sayılar, A çarpı B çarpımının on beş olduğuna göre demiş. A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi bak şuna dikkat et. A ve B birer neymiş? Asal sayı. O zaman asal sayısı düşünmeye başladım. Dedim ki A çarpı B bire on beş olabilir mi? Hayır. Çünkü bir asal değil, on beş asal değil. O zaman bu asal şekilde nasıl olabilir ona dikkat edelim. Diyorum ki A'ya mesela üç, B'ye ne verebilirsin? beş. Başka var mı düşünüyorum? Yok gibi. Ya da şunu yapabilirsin. A'ya beş verebilirsin. B'ye kimi verebilirsin? üçü. Ama soru senden neyi istiyor? A artı B toplamını. Kime üç, kime beş verdiğinin çok da bir önemi yoktur. O zaman ben diyorum ki A artı B her halükarda üç artı beşe eşit olacağı için bu toplam her zaman neye eşitmiş? sekize. Yani asal diyorsa neye dikkat edeceksin? Burada verilen sayılar kendisinden ve birden başka herhangi bir sayıya ne yapamayacak? Bölünemeyecek diyeceğiz. Gel bir sonraki soruda burayı biraz daha pekiştirmeye çalışalım. Bir sonraki soru bize ne anlatıyor? Gel beraber görelim. Diyor ki X ve Y birer doğal sayı ve burada iki tane ifade verip bunların çarpımının ne olduğunu söylemiş on yedi. Şimdi değer vermek mümkün ama burada neye göre değer vereceğine dikkat etmen gerekiyor. Olduğuna göre X çarpı Y çarpımı kaçtır demiş. Şimdi bak ben düşünüyorum. Diyorum ki burada önce bildiğimden gidelim. Neyi biliyorum? on yedinin on yedi olduğunu biliyorsun değil mi? O zaman on yedi nasıl bir sayı? Asal bir sayı. O zaman asal bir sayıysa bu on yedinin bir ve on yediden başka neyi yok? Çarpanı yok diyeceksin. O zaman mantıken on yedi sayısının bir ve neyden başka çarpanı yok? on yedi. O zaman bu sayılardan bir tanesi, yani şu çarpanlardan bir tanesi bir olacak. Biri de ne olacak? on yedi. Gel şimdi hangisi bir hangisi on yedi ona karar verelim. Şimdi x artı ikinin bir olması için x'in burada eksi bir olması lazım. Ama x ve y birer ne sayı? Doğal sayı. Doğal sayılar nereden başlardı? Sıfırdan. O zaman eksi bir olma ihtimali var mı? Hayır. O zaman ben diyorum ki buradaki çarpanı buldum. Y eksi üç ne olmak zorunda? bir. X artı iki o zaman ne olmak zorunda? on yedi. O zaman yazarsan x artı iki dediğin değere ne diyormuşsun? on yedi. Y eksi üç dediğin değere ne diyormuşsun? bir. Aldım bu ikiyi attım buraya. X dediğin değer bak bu artı iki buraya giderken ne diye gidiyordu? Eksi iki diye. Yani on yedi eksi iki. Buradan da x değerinin ne olduğunu gördün aslında. on beş olduğunu aldın. Sonra y eksi üçün ne olduğu istenmiş bir. O zaman bu eksi üçü buraya attın. Ne diye geçti? Artı üç diye. O zaman senin y dediğin değer üç artı bire dönüştü. Yani y dediğimiz değerde ne oldu? dört olarak karşımıza çıktı diyoruz. Soru bizden x çarpı y'yi istiyor. O zaman x çarpı y çarpımı aslında on beş çarpı dörde, yani burası da neye eşitleyeceğiz arkadaşlarım? altmışa. O zaman x'i buldun, y'yi buldun. Bunları ne yaptın? Çarptın.
Bak soruda neyle başladım? Bildiğim yerden. Eğer bildiğim bir sayı varsa dikkat edeceğin yer aslında neresidir? Orasıdır diyeceğiz. O yüzden on yedi asal olduğu için bunun çarpanlarından bir tanesini bire, birinde neye eşitledik? on yediye. Şimdi gel asal sayıyla ilgili son sorumuzu görelim. Onun ardından da ne yapalım? Diğer tahtada başka bir serüvene yer açalım diyoruz. Diyoruz ki soru üçe baktığında sana verilen burada A, B ve C neymiş? Asal sayılar. Bak önce bunu bir aldın cebe koydun. A, B, C asal sayı diyorsa mantıken bu sayılar iki, üç, beş diye ne yapıyorlar? Devam ediyorlar. Ona dikkat ettin. Sonra dedin ki hocam ben bakıyorum A eksi B birmiş. Şimdi bak burada asal sayılarla ilgili eğer iki asal sayının arasındaki fark bir ise bunlardan birisinin üç, birisini iki demek zorundasın. Neden? Çünkü diyorum ki bundan sonraki ifadeler daha büyük artışlar gösterecek. O yüzden birine üç, birine ne demek zorunda kalıyormuşum? iki. Ha bunu göremedin diyelim ki. Bir sonraki maddeye gel. Ne diyor? B çarpı C yirmi altı. Şimdi iki asal sayının çarpımının çift olması için bunlardan birinin kesinlikle ne olması gerekiyordu? iki. Bak yine aynı şekilde iki asal sayının arasındaki fark tek ise bunlardan birisi ne olmak zorundaydı yine? iki. O zaman ikisinde de bir tane çift lazım. Neye bakacaksın o zaman? Ortak olana. Ortak olan ne? Her ikisinde de olan B. Her ikisinde de olan şey ne? B. O zaman bize iki lazımsa ortak olan olacak. Yani B o zaman ne oldu arkadaşım? iki. O zaman ikiden ne çıkarırsam bir kalır diyorsan buradaki ifadede A'ya ne dedik? üç dedik. Buradan B'ye iki dediğin için iki ile neyi çarparsan yirmi altı yapar? on üçü demiş oldun diyeceğiz. O zaman verilen soruda biz değerleri bulduk. A dediğin değeri ne buldun? üç. B dediğin değeri ne buldun? iki. C dediğin değeri ne buldun? on üç. Soru senden bunları toplamanı istiyor. E topla. on üç, iki daha ne yaptı? on beş. üç daha ne yaptı? on sekiz diyeceğiz. Ve A artı B artı C toplamını bulmuş olarak soruyu ne yapacağız? Bitireceğiz. Dikkat et bak, istisna ne burada? Her zaman iki. Gördüğün gibi asal sayılarla ilgili sana gelebilecek soru tarzı aslında ne? Bu tip soru tarzlarından barındırıyor. Bu tahtada aslında bununla ilgili görebileceğin soruları gördük. Şimdi gel ikinci tahtada ne yapalım? Buradaki sorulara gelip aralarında asal sayıları tanıyarak aslında oraya da noktamızı koymuş olalım. Geldik yeni tahtamıza. Geldik aslında asal sayılarla ilgili son bilmemiz gerekeni bilip bu asal sayıları da ortalardan kaldırmaya. Geldin ve baktın aralarında asal sayılar ne demek? Aralarında asal sayılar dediğin şey diyor ki birden fazla sayının ortak olarak bölündüğü sayı sadece bir ise bu sayılara biz ne sayılar diyoruz? Aralarında asal sayılar. Gel düşünelim. Diyorum ki mesela sana verdiğim iki, işte üç, burada yedi sayılarını düşünelim.
iki, üç ve yedi sayılarının aslında ortak olarak bölündüğü sadece sayı nedir? E birdir. O zaman iki, üç ve yedi dediğin sayılar aralarında nedir diyeceksin? Asaldır. Ama varsayalım ki sana ben dedim ki iki ve sekiz sayısını düşün. Şimdi bak iki ve sekiz sayısını düşündüğümde şu cümleyi kullanıyorum. Diyorum ki iki ve sekiz ortak olarak bire bölünür. Evet ama sadece bire bölünmezler. iki ve sekizi ortak olarak bölen bir de ne vardır? iki vardır. O yüzden der ki iki, üç, yedi aralarında asal iken iki ve sekiz aralarında asal değildir, bunu unutma. Gel diğer maddesine bakalım. Ne diyor? Diyor ki negatif sayılar aralarında asal olamaz. Neden negatif sayılar aralarında asal olamaz? Çünkü ben biliyorum ki tüm negatif sayılar neye de bölünür? Eksi bire de. Ama aralarında asal ne diyor? Sadece ortak bölen ne olsun? bir olsun. O yüzden negatif sayılarda aralarında asallık arayamazsın. Üçüncü olarak diyor ki bir sayısı bütün pozitif tam sayılarla aralarında asal. Neden aralarında asal? Çünkü bir sayısını birden başka zaten bölen bir şey olmadığından sen birin yanına ne yazarsan yaz zaten nedir? Aralarında asaldır. Yani aralarında asal mantığında neye bakıyormuşsun? Ortak bölene. Ortak bölen sadece ne olmak zorundaymış? bir. Gerisinde eğer bir ortak bölen varsa bunlar aralarında asal değillerdir diyoruz. Gel şimdi sorularına bakalım. Soru bize neyi anlatıyor? Şimdi sana verilen buradaki soru ifadelerinde demiş ki bak genel anlamda bakıyorum. Aralarında asallığı anladım. Aralarında asallık ne? Sadece ortak bölen ne olmak zorunda? bir. O zaman soruları okurken bunu aklımdan çıkarmıyorum. Geliyorum ve soruya bakıyorum. Diyor ki A, B ve C aralarında asal sayılar olmak üzere A çarpı B'nin sekiz, A çarpı C'nin dokuz eşitliği verilmiş diyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi bak bu A, B, C aralarında asallarmış, tamam mı? Buna dikkat et. Düşünüyorum. Diyorum ki A çarpı B sekiz, A çarpı C dokuz olarak verilmiş. Şimdi zaten burada kim ortak? A ortak. A'ya odaklan lütfen. A'ya odaklandığımda ben şu cümleyi kullanabilir miyim? A dediğim ifade hem sekizi bölmeli hem de dokuzu bölmeli. Hem sekizi hem dokuzu bölebilen tek bir sayı var. O da ne zaten? E bir. O zaman sen A'ya ne vermek zorunda kalıyorsun? E bir. A'ya bir verirsen A çarpı B'nin sekiz olması için B'ye ne demen gerekiyor? E sekiz. Bak A'ya ne vermiştin? bir. O zaman C'ye ne vermen gerekiyor? dokuz vermen gerekiyor diyoruz. Soru senden neyi soruyor? Gel bakalım. A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. O zaman gel yerine yaz. A'nın ne olduğunu biliyordun? bir. Bak B'yi ne bulduk arkadaşım? sekiz. C'de ne bulduk arkadaşlar? dokuz olarak bulduk. Benden bunları toplamamı istiyor. Yani dokuz, sekiz daha on yedi. Bir daha ne demen gerekiyor aslında baktığında? on sekiz demen gerekiyor diyeceğiz. Gördüğün gibi aralarında asallıkta çok da bir mantık yok aslında. Yani verilen sorularda dikkat edeceksin. Değer verirken sadece neye dikkat ediyorsun? Aralarında asal olmalarına. Şimdi gel Eskiden yani geçmişten diğer sınavlarda sorulan bir sınav soru tarzından görelim. Bak bize hala gelmedi, tamam mı? Yani bize E K P S S anlamında bu tip sorular hala gelmedi ama biz yine bazı yerlerin mantıklarına değinmek istiyoruz. Ne olur ne olmaz diye aklımızda bulunsun diye. O zaman geldin ve baktın, dedin ki x artı iki ile y artı üç aralarında neyler? Asallar. O zaman sen diyorsun ki x artı iki ve y artı üçü ortak olarak bölen hiçbir şey olmamalı. Başlıyorum. Diyor ki x artı iki bölü y artı üç on dört bölü neye eşitmiş? on sekize. Eşitliği sağlanıyor demiş. Buna göre x çarpı y çarpımı kaçtır? Şimdi dikkat. Eğer sana verilen buradaki bölme ifadesinde bu iki ifade aralarında asalsa senin eşitliğin de aralarında asal olmak zorundadır. O zaman şunu düşünüyorum. on dört ve on sekizi ortak olarak bölen bir sayı var mı? Var. Ne? iki. O zaman sen on dördü neye böldün? ikiye böldün. Ne yaptı? yedi. on sekizi ikiye böldün. Ne yaptı diyorsun? dokuz. Bak ikiye böldüm. Şu an yedi ve dokuz aralarında asal mı? Evet. yedi ve dokuzu ortak olarak bölebilen tek sayı ne var zaten? bir var. O zaman sen direkt bu karşılıklı ifadeleri birbirine ne yapabilirsin? Eşitleyebilirsin. Yani diyor ki senin x artı iki dediğin ifade neye eşitmiş? yediye. Karşılıklı eşitliyorsun. O zaman y artı üç dediğin ifade de neye eşit olmalı diyeceksin? dokuza. O zaman bu ikiyi buraya atarsam ne diye geçecek? Eksi iki diye. Yani sana verilen buradaki x ifadesi yedi eksi ikiden neye eşit olmalı arkadaşım? beşe. Buradan üç ifadesini buraya attın. Ne diye geçti? Eksi üç diye. Buradan da ne demen gerekiyor? Y dediğin ifade dokuz eksi üçten neye eşit, ol-, eşit olacak arkadaşlar? altıya. Soru senden x çarpı y çarpımını soruyor. O zaman x çarpı y çarpımı için x değerini biliyorsun ne? beş. Y değerini biliyorsun ne arkadaşım? altı. O zaman altı kere beşten bu çarpımı ne olarak buldun? otuz olarak buldun diyoruz. Yani sana bu tip bir soru verildiğinde karşısındakinde de ne hale getireceksin? Aralarındaki hasa-, asal haline getirip buradaki sorunu ne yapacaksın? Çözeceksin. Gördüğün gibi aslında asal sayılar dediğimiz mantık burada verilen ifadelerle sınırlı kalıyor. Bize hala aralarında asallıkla ilgili E K P S S sınavlarında bir soru gelmedi. Ancak gelebilirse diye bazı kolay basit sorularından bahsettik. Şimdi bu konuyu da aslında ne yaptık? Halletmiş olduk. Şimdi gelin yeni videomuzda, yeni konumuzda tekrardan hep beraber azimli bir şekilde yeni videoya geçiş yapalım.